Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bugün işi yakalamak için böyle heyecanla geldik. Sanırım yakaladık gibi. Değil mi Yavuz?
Bugün Yakı Park'tayız.
Yaka Park'tayız. <laughs> Düğün mü var? Düğün varmış. Düğüne de gelebilir miyiz? <laughs> Düğüne davet edildik şu an. Ya biliyor musunuz? Evet, Yakapark yazısı da şurada bak. En güzeli bu Yakapark. Bu civardaki en güzel yer burası. Hemen hızlıca gidiyorum size göstermeye. Elimi tut Rüzgar Ali. Elimi tut çabuk. Geç kaldık. Işık gitti. Bunlara da dönüşte bakayım şimdi ışık gitmesin. Tunar, biz burayı sensiz gezmiştik. Bak senle de geziyoruz şimdi, gördün mü?
Evet, sonra biz o zaman sana küsmüş.
Küsmüştüm, bak seni de getirdim. Giriş şelale dı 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 balık havuzu. Aa, balık havuzuna da girelim.
Aa, kuş evi.
Evet.
Kuş evi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Neye bakalım?
Bakalım bakalım neler varmış bakalım.
Kuş evi mi göster?
Bak böyle çok güzel evler var. Buralarda oturup yemek yiyorsun. Sonra burada böyle bir şey var. Gel bakalım. Aa, ışık gitmiş. Bak abi ne yapıyor? Ee, buradan nereye gidelim? Tunay seç birini.
Ne?
Seç birini. Tut elimi oğlum. Ee, geçen sene değil, ondan önce sene değil. Üç sene önce buraya geldiğimizde ee,
Anne balık, anne tutabilir miyim?
hayır. Aa, <laughs> evet, balık var.
Tutabilir miyim?
Bilmiyorum, sahibine sor. Yavuz, o zaman burada bir kampanya vardı. Bu suda on beş dakika durana yemek hediye ediyorlardı ve Yavuz durmuştu. O videoyu bulabilirsem koyarım ama bulacağımı hiç sanmıyorum. Bu su çok soğuk bir su. Rüzgar Ali sakın atlama, vallahi donarsın. Bak şimdi. Oo, Yavuz hala çok soğuk. Uh.
kırk sekiz Ankara, Diyarbakır, Muğla.
Ee,
beş yüz altmış sekiz plakalı araç sahibi.
abi beni sabote etti.
Anne atlayayım mı?
Sakın oğlum, buz gibi. Gerçekten yani şaka değil, buz gibi.
Huu! Aa, ayağım.
Ya burada video çekecektim ama çok karanlık olmuş. Görünüyor ama değil mi? İşte yakalayamadım sanırım, videolarda karanlık çıkıyor. Ama bu şekilde yükleyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Ne kadar soğuk.
Yok. Aslında o bir sürü tabelalar falan olduğu yer nereydi ya?
Bura işte tabela.
Oğlum öbür, öbür taraf o zaman aşkım asıl o güzel tabelanın olduğu yer.
Tabelalar burada da var. Ha bir de aşağı o ilk gireceğimiz yerdeki var. Aşkım geniş geniş zaman olacak ki. Ülkemin güzel insanları hoş geldiniz. Buranın fiyatları uygun değildi geçen geldiğimizde. Şimdi gene menülerini görürsem. Balıklar mı? Aa bak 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 balıklara bak.
Oh my god, devasa.
Hadi şu yukarı gidelim, oranın ışığı güzel. Saat yedi ve güneşin batmasına on dakika var. Resmen zamanla savaşıyorum. Gösterebildiğim bütün yerlerini göstermek istiyorum. Suudi Arabistan mı? Ukrayna mı? Küba mı? Işığı yakalamış Şeyma. Ben de gidiyorum hemen. Sıra var ama. Şu taraf da çok hoş.
Ama ne yapacağız? Hangisi?
Böyle ayrı ayrı bir sürü şelalesi var. Şu ağaçtan gelen suya bak ne kadar hoş. İnşallah düşmem. Bismillahirrahmanirrahim. Hoba. Mickey Mouse'larım. Rüzgar eli de bana mı ağlıyor acaba? Bak her yerden böyle şelale iniyor ya. Çok harika bir yer ya. Ya burası çok güzel bir yer. Gerçekten kesinlikle buraya uğramalısınız. İnanılmaz güzel bir aurası var. Yemeğinizi yiyin burada. Ee, sonra böyle gezin. Bol bol fotoğraf çekinebileceğiniz bir yer. Burada yine böyle hemen bu şelalenin altında fotoğraf çekinebileceğiniz bir alan daha mevcut. Ve gerçekten mükemmel çıkıyor ama şu anda ben güneşi kaybettim.
Buradaki suyun bir özelliği var ki o da içinde duramıyorsunuz. Çok ciddi derecede soğuk. Şu anda bak yemin ediyorum kaç saniye oldu? Ay on saniye olmuş ve inanın dondu ayaklarım. Yani duramıyorum, uyuştu. Şu anda uyuştu. Yemin ederim uyuştu. Çok ciddi soğuk. Bakın rüzgarı de test ediyoruz. Uh. Uh. Böyle yukarı doğru çıktıkça çıktıkça hep her yerden böyle şelaleler çıkıyor. Minik şelaleler. Ama dediğim gibi biz güneşi yakalayamadık. Işık gitti. Canımız sağ olsun ya, değil mi? Yakapark gezimiz azıcık kısa sürdü. Rüzgar Ali buraya gel. Çünkü güneş yoktu. Olabildiği kadar gene de hani göstermem gereken her yerini gösterdim diye düşünüyorum. Mutlaka ve mutlaka Fethiye'ye giderken, ondan sonra Kalkan'a giderken filan rotanıza burayı kesinlikle eklemelisiniz. Çünkü böyle çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Hoşça kalın diyorum.